Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Hücreye bir başlangıç yapmıştık. Biraz daha detaylara ineceğiz. Hemen soralım neler var hocam?
Hücre zarının genel özelliklerini konuşacağız. Özellikle şekil üzerinden irdeleyeceğiz. Hücre zarının yapısı olan akıcı mozaik zar modeli nedir? Bunu konuşacağız. Daha sonra hücre zarının oluşturduğu bazı yapılar var. Hücre içine veya hücre dışına doğru. Bunların isimlendirilmesini ve tanımını yapacağız. En son hücre duvarı yani hücre çeperi deyip dersimizi bitireceğiz.
Hı hı. Peki.
Şimdi hücre zarı dediğimizde aklımıza ne geliyor Vural Hocam?
Hücre zarı sitoplazmanın dışarıya akmasını engelleyen, içeri girecekleri, dışarı çıkacakları böyle belli bir gümrüğe bağlayan yapı.
Harikasınız. O zaman hücre zarı dediğimiz şey hücre sitoplazmasını çevreleyecek, ince ve çevreyle sitoplazmayı birbirinden ayıran bir set olmuş olacak.
Hı hı. Hı hı.
Bununla birlikte hücreye şekil verecek.
Doğru.
Mesela hayvan hücresi dediğimizde oval bir şey aklımıza gelirken bitki hücresi dediğimizde köşegen bir yapı aklımıza geliyor. Ve hücre içindeki o sitoplazmanın içerisindeki elemanların da dağılmasını engelleyecek yapı bizim için hücre zarının karşılığı. Peki hücre zarının genel özellikleri nedir? Bunlara bakalım hep birlikte.
Hı hı.
Birincisi, hücre zarı canlı olmak zorunda.
Canlı.
Yani yaşamsal faaliyeti devam eden, fiiliyatı devam eden bir yapıdan bahsediyoruz. Esnektir. Esnek olmasının avantajı nedir diye sorarlarsa <laughs> evet, yampiri yampiri hareket edebilir. Yani şöyle sert bir yapıdan herhangi bir şeyi geçirmeye çalışırsanız aralardan o sert yapıya zarar verebilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Ama birazcık daha esnekse özellikle bizim hücre zarımız işte ileride göreceğiz, içeriye doğru cepler oluşturacak, dışarıya doğru çıkıntılar oluşturacak.
Hı hı.
Tamamen o hücrenin işlevini arttırabilmek, fonksiyonunu arttırabilmek için ve kendini koruyabilmek için esnek bir yapı.
Bir de hücreler aynı şekilde değiller.
Hı hı.
Dolayısıyla yan yana gelen hücrelerin bir alan kaplamadan, alan israf etmeden düzenli bir şekilde durabilmesini sağlar.
Hı hı. Kesinlikle. Saydamdır. Şeffaf bir yapıya sahip. Bunun avantajı ne olabilir acaba? Tabii biz bütün canlıları düşün.
Valla içini daha iyi görüyoruz. <laughs> İçini daha iyi görüyoruz.
<laughs> Evet, görüp ne işimize yarıyor? Bütün canlıları düşünmek lazım aslında. Hücre dediğimizde, hücre zarı dediğimizde. Belki bizim için değil ama evet, fotosentetik canlılar için özellikle ışıktan faydalanma olabilir.
Işık mı? Wow, süper.
Hareketli bir yapıya sahip.
Bunu anlayamadım ben.
Hareketli yapıyı şimdi birazdan hücrenin o akıcı mozaik zar modelinden bahsedeceğiz. Kelimeye dikkat. Akıcı mozaik.
Hı hı.
Akıcı dediğimizde işte o hareketliliği anlayabiliyoruz. Çünkü yağdan bahsedeceğiz örneğin.
Hücre zarımız hareketli.
Evet, hücre zarımız hareketli bir yapıya sahip. Nedenini zaten birazdan konuşmuş olacağız. Elektriksel yüke sahiptir. ÖSYM soru sordu, bunu da öncül olarak koydu.
Hı hı.
Yani bizim burada artı eksi yüklerimiz var, etkileşimimiz söz konusu.
Hı hı.
Üzerinde por dediğimiz açıklıklar var, geçitler var ve biz buradan monomer diye adlandırdığımız küçük molekülleri geçireceğiz. O zaman hücre zarı aslında madde alışverişini sağlamış olacak. Yarı geçirgendir. Yarı geçirgen ne demek? Polimeri almıyor, monomeri alıyor. Madde giriş çıkışlarını düzenleyebilme kapasitesine sahip hücre zarımız. Seçici geçirgen özellik gösterir.
Bir kere monomerleri alıyor, diğerlerini almıyor.
Hı hı.
Bunu biliyoruz. Bunun dışında hücre için gerekli olan şeylerin geçişine izin verip zarar verecek maddeleri engelleyebilecek yapıya sahip.
Hı hı. Hı hı. Almıyor. Harika. Seçici geçirgen olması hücre zarının aslında canlı olduğunu da ispatlar.
O da doğru.
Değil mi? Çünkü karar verme mekanizması var. Diyor ki sen bana lazım değilsin, seni istemiyorum.
Hı hı.
Yaşlanmaya bağlı kalınlığı asla değişmiyor. Yani 2 aylıksın, karaciğerindeki A hücresi, X hücresi işaretlediğin bir hücrenin zarı neyse 65 yaşına geldin, hala hücre zarının kalınlığı aynı.
Peki hücrelerimiz hiç yaşlanmıyor mu?
Hücrelerimiz şöyle, hiç yaşlanmıyor. Niye? Yaşlandığında bölünüyor zaten.
Bölünüyor çünkü.
Sürekli bir ölüm ve doğumlar var ya.
Hı hı.
Onlar sürekli devam ettiğinden dolayı hücrenin yaşlanması veya işte sonsuza kadar yaşaması gibi bir durum zaten yok. Evet biz yani belli bir yaşa kadar yaşıyoruz ama var olan hücre, bölünemeyen hücreleri kastetmiyoruz tabii ki burada. Sürekli yenilenerek zaten dinamik kalıyor ve o kalınlaşmaya da fırsat vermiyoruz.
Doğru.
Bununla ilgili hücre çeperinde aksi bir durumdan bahsedeceğiz. İkisini birbirine karıştırabiliriz. Şimdi burada oturtalım. Yaşlanmaya bağlı kalınlık asla değişmiyor. Yapısında ne var? Karbonhidratlarımız, lipid yani yağlarımız, proteinlerimiz gibi organik bazı maddelerimiz var. Tabii yine işte fosfor gibi inorganik maddeler de hücre zarının yapısına katılacak. Biz hücre zarının genel yapısına akıcı mozaik zar modeli ismini veriyoruz. Tabii biz vermemişiz, mübarek bilim insanları vermişler. 1972'de Singer ve Nicholson tarafından böyle bir hipotez ortaya konulmuş ve demişler ki hücre zarının artık yapısı akıcı mozaik zar modeliyle açıklanır. Nedir bu akıcı mozaik zar modeli dediğimiz şey veya bu model bize neyi gösteriyor? Hücre zarının yapısına katılan moleküller nasıl katılıyor? Bunları konuşalım. Şimdi İşte çok beğendiğiniz bir yemek olsun veya ilk kez tattığınız bir yemek.
Hı hı.
Hani insan böyle soruyor. Özellikle böyle tada önem veriyorsanız ya bunun içinde ne var diyorsunuz. Atıyorum adam diyor ki mantar var, kuşbaşı var, şu var, bu var diyor. İçinde var olan şeyleri biz biliyoruz hücre zarında. Karbonhidrat var, yağ var, protein var veya bazı inorganikler var. Ama rastgele mi var? Hayır. Ne diyorsun?
Değil.
Eti soteliyorsun, şunu şöyle diyorsun. Her şeyin bir düzeni var, intizamı var. Hücre zarımızda da öyle. Yani karbonhidratlarımız, yağlarımız, proteinlerimiz olacak ama bunlar nasıl olacak? Şimdi ona bakacağız. İlk olarak lipidlerle başlayalım. Lipitlerde hücre zarında görev alan lipidimiz bizim fosfolipid. Nasıl bir yapısı vardı?
Hı hı.
Bir baş, iki kuyruktan oluşurdu.
Hı hı.
Baş kısmı hidrofilikti. Yani suyu severdi. Filler suyu sever.
Hı hı.
Suyu seven kısım suyla temas edebilirken kuyruk kısımları sudan kaçardı. Yani nasıl bir yapıya sahipti? Hidrofobik bir yapıya sahipti. Bizim bu hücre zarımıza yapı itibariyle katılacak fosfolipitlerimiz bu özelliklerinden ötürü çift sıra halinde dizilirken baş kısımları dışarıda, kuyruk kısımları içeride olacak şekilde bir dizilim gerçekleştiriyorlar. Birazdan daha büyük şekil üzerinde de konuşacağız.
Hı hı.
Başlar, şurası mesela şöyle hayal edin.
Hücre zarı olsun. Yani hücrenin dış kısmı, burası da hücrenin iç kısmı sitoplazma. Burası da suya değiyor, burası da suya değiyor.
Hı hı.
Ama kuyruk ne yaptı? Sudan kaçtı ve ortada kümelendi. O zaman fosfolipid için
Yani şurası hücre zarının kalınlığı oluyor.
hücre zarı. Aynen öyle. O zaman fosfolipid için ne diyelim? Çift sıra halinde dizilirler.
Doğru.
Kuyruklar içeride, baş kısımları sitoplazma ve hücre dışında gelecek şekilde dizilir.
Dışarıda.
Bunun sebebi hidrofiliklik ve hidrofobikliktir. Proteinlere bakalım. Proteinler acaba nerede yer alacak? Proteinler iki farklı şekilde konumlanacaklar. Ya yüzeyde yer alacaklar ya da biraz daha fosfolipidin içinde gömülü vaziyette yer alacaklar. Eğer yüzeyde yer alıyorsa protein, yüzeyde olmasının sebebi reseptör görevi görmesi.
Hmm.
Yani tanıyıcı.
Tanıyıcı, algılayıcı.
Değil mi? Hangi hormonla etkileşecek, hangi hücreyle etkileşecek, neyle etkileşim haline girecek o. Ama iç kısımda gömülü halde bulunanlar kanallar meydana getirecekler ve madde alışverişinde görev alacaklar. Yani hemen burada hemen hayalimize bir şeyler oturtalım. Daha büyük fotoğrafta zaten detaylandırmış olacağız. Mesela gömülü dedik ya hocam, şurada diyelim.
Hı hı.
Bu benim için reseptör görevi gördü.
Hı hı.
Bir de kanal proteinlerimiz var. Bunlar fosfolipid tabakasını boydan boya kat ediyor. İşte bu aradaki geçitten biz maddeleri daha hızlı geçirebiliyoruz.
Kapılar.
O zaman protein dediğimizde yüzey ve içeride kalan proteinler olmuş olacak. Yüzeydekiler reseptör görevi gördü, içeridekiler kanal görevi gördü dedik. Peki başka ne işe yarıyor bu proteinler, karbonhidratlar ve yağlar? Özellikle karbonhidratlarımız proteinlerle birleşik oluşturuyor ve glikoproteini meydana getiriyor. Proteinler aynı zamanda lipidler yani yağlarla da bileşik oluşturuyor ve glikolipidleri meydana getiriyor ki şekil üzerinden bunları da konuşacağız. Bu glikolipid ve glikoprotein birlikteliğine biz glikokaliks tabakası diyoruz. Ve glikokaliks tabakasının özelliklerine baktığımızda ne işe yarar diye soracaklar.
Hı hı.
Hücrelerin birbirini tanımasını sağlayacak. Hücre zarının seçici geçirgen olmasını kontrol edecek. Hücrelerin birbiriyle haberleşmesi, hormonları tanımasını sağlayacak. Kısacası hücre zarına özgürlük sağlayacak çıkmış sorumuz var.
Hı hı.
Ne diyelim buna hocam? Benim TC'mle sizin TC'niz. Yani benim kimliğimi oluşturan şey neyse hücre zarında glikokaliks tabakası da aynı şey.
Hı.
Yani evet hücrelerimiz mitoz bölünme sonucu meydana gelmiş ve genetik olarak birbirine tıpatıp aynısı ama her bir hücrenin içerisindeki aktif gen bölgesi birbirinden farklı. Karaciğer hücremle dalak hücremin evet genetik yapısı aynı ama ikisi aynı görevi mi üstleniyor?
Hayır.
Hayır. İkisi aynı hormonlara karşı aynı cevabımı oluşturuyor? Hayır.
Hayır.
Sebep tamamen özgürlük. O zaman şöyle de diyebilirim. Tüm canlı hücrelerde karbonhidrat, yağ ve protein ortaklaşa bulunur ama bu saydığımız organik bileşiklerin dağılımları birbirinden farklı olduğu için bu tabakanın özelliği hücre zarına özgürlük kazandırması, yani hücrenin asıl kimliğini oluşturmasıdır.
Farklıdır.
Bir parmak yalayıp geçiş. <laughs> Evet, hayvan hücrelerinin zarında zara dayanıklılık kazandıran steroid yapılı kolesterol de bulunur. Şimdi neden özellikle hayvan hücreleri diyoruz? Çünkü bitki hücrelerinde kolesterol asla yok. Bana bir soruda üstü kapalı şöyle diyebilir. Yapısında kolesterol bulunan bir hücreyle ilgili. Kimi soruyor aslında bana?
Hayvan hücresini.
Hayvan hücresini soruyor 1. 2. Kolesterol bizim için hücre zarımıza ne kazandırıyormuş?
Dayanıklı.
Dayanıklılık. Yani kolesterol kötü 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 bir şey değil. İyisi var, kötüsü var. Bizi ilgilendiren kısım şu anda iyi kolesterol hücre zarımıza dayanıklılık kazandıracak, sağlamlık kazandıracak.
Hı hı.
O yüzden iyi kolesterolümüzün belli bir parametrenin üzerinde olması önemli. Şimdi gelelim şekil muhabbetine. Biz burada fosfolipitleri tanıyacağız, proteinleri tanıyacağız. Özellikle kanal ve reseptörden bahsedeceğiz ve karbonhidratları göreceğiz. Daha basit olanla başlayalım. İlk çizdiğimiz şekil fosfolipitti.
Sarılar.
Evet, baş, hemen şöyle köşeden çok karalamak istemiyorum ve kuyruk kısmı.
Hı hı.
Baş ve kuyruk kısmı çift sıra halinde dizildiler.
Hı hı.
Kuyruklar içeride kümelendi çünkü suyu sevmiyorlardı.
Hı hı.
Başlar ise dışarıda çünkü suyu seviyorlar. Şu an biz hücre zarının kalınlığı üzerine konuşuyoruz.
Hı hı.
Bu taraf sitoplazma olsun, bu taraf hücrenin dış kısmı olsun mesela. O zaman fosfolipitlerin çift sıra halinde dizildiğini gördüm.
Hı hı.
Proteinlerime bakalım. Proteinler neredeydi?
Maviler.
Evet, maviler. Şunlar bizim için protein. Gömülü halde bulunacaklar. Yani yüzeye tutulu halde ve fosfolipidin içerisinde kısmen gömülü halde.
Reseptörler.
Bunlar reseptör görevi göreceklerdi.
Hı hı.
Haberleşme, tanıma tamamen bunların göreviydi. Bazı proteinler ise fosfolipid tabakasını boydan boya kat ederdi. Tamamen içeride gömülüydü. Bunlar bizim için neyi ifade ediyordu?
Kanallar.
Kanal proteinini ifade ediyordu. Peki ne kaldı? Karbonhidratlarımız kaldı. Karbonhidratlar şunlar, boncuk tanesi gibi dizili yapılar. Ve burada karbonhidrat kiminle etkileşim halinde şu anda?
Lipidlerle.
Lipidlerle. Ve eğer benim karbonhidratım lipid ile birleşirse glikolipid mi oluşurdu hocam?
Hı hı.
İşte bu glikolipid. Sordu ÖSYM. Buradan ok çıkardı, X dedi, üzerine soru sordu. Peki burada karbonhidrat kime tutunu? Boncuk tanesi gibi yapılar.
Proteine.
Proteine. Bu da benim için ne oldu? Glikoprotein oldu. Ve bu glikoprotein ile glikolipid gibi tabakaların genel ismine glikokaliks tabakası dedim.
Hı hı.
Bu yapılar benim için hücreye özgürlük yani kimlik kazandırdı.
Hı hı.
Bir de bizim şu şekilde kolesterollerimiz var. Hücre zarına dayanıklılık sağlayan yapımız. Şekil önemli. Son yıllara baktığınızda ÖSYM iki kez şekli sordu. Yakın tarihte iki kez şekli sordu. Denemelerde de popüler şekiller verilir. X, Y, Z, T diye çıkarmalar yapılır ve <clears throat> bize bunların ne olduğu, görevlerinin ne olduğu sorulur. Zaten dersin sonuna doğru bununla ilgili soru çözmüş olacağız. Şimdi hücre zarı madde geçişini sağlıyor mu hocam?
Hı hı. Evet.
Her maddeyi aynı oranda aynı hızda geçirmesini biz bekleyemeyiz.
Tabii.
Değil mi? Şimdi hücre zarının genel yapısına baktığımızda mesela solunum gazlarını gayet kolay geçiriyor. Yani oksijeni ve karbondioksiti çok rahat geçiriyor ve hatta asla ATP harcamıyor geçirirken.
Hı hı.
Yağı çözen maddeler yağı çözmeyen maddelere göre hücre zarından daha hızlı geçiyor.
Hı
Örneğin alkol. Bunu en iyi nerede fark ederiz? Trafikte fark ederiz. Yani daha işte atıyorum 3-4 metre ya da 10 metre ileride bir duble bir şey almışsındır her neyse.
Hı hı.
Trafik polisi seni durdurur, bir kez üfletir, pat diye çıkar. Şimdi daha basit düşünelim. Ben 10 dakika önce bir yemek yeseydim hemen kanıma geçecek miydi o?
Hayır.
Hayır. İşte sindirilecek, dolu dolu işte bir sürü iş olacak, bir daha emilecek, bir daha kana geçecek bilmem ne. Bir besin maddesi bu kadar zaman alıyorsa kana geçmesi, alkolün bu kadar hızlı geçmesinin temel sebebi ne olabilir? İşte zarın o yapısını deforme ederek hızlı bir şekilde içeriye nüfus ediyor.
Yapısı. Hmm.
O yüzden zaten hani işte dakikasında allak bullak oluyor zihin. Çünkü doğrudan hücre zarına zarar veren bir yapıdan bahsediyoruz burada. Yağı çözenler çözemeyenlere göre daha hızlı geçti.
Hı hı.
Yağda çözünenler çözünmeyenlere göre daha hızlı geçer. Çünkü hücre zarımız iki sıra halinde fosfolipid tabaka ve yağı çözen dediğimiz, yağda çözünen dediğimiz adek vitaminleri yağda çözünmeyen B ve C vitaminine göre hücre zarımızdan daha hızlı geçiyor.
Çoğunluk yağ zaten.
Nötr atomlar iyonlara göre, iyonlar içerisinde de eksi yükler artı yüklere göre daha hızlı geçiyor. Hatta işte özellikle tabii bizim gençlerimiz bunu akıllarında rahat tutar ama işte fen dersinde derler ki eksi hani böyle tepeden hemen aşağı düşer ama artı takılır kalır araya, daha yapısal olarak işte kodlama yapılır bu şekilde.
Hı hı. Hı.
Ama eksiler artılara göre daha hızlı geçer, bilmek durumundayız. Monomerler, glikoz, aminoasit, yağ asidi, gliserol gibi yapılar polimerlere göre hücre zarından daha hızlı ve daha kolay geçerler. Evet, bir de hücre zarımızın kıvrımlar meydana getirerek hücrenin dışına veya içine doğru farklı yapılar meydana getirme durumu söz konusu. Biz buna hücre zarından farklılaşan yapılar diyoruz. Başlık başlık konuşacağız.
Hı hı.
Popüler örnekleri vereceğiz ve ne işe yaradığını söyleyeceğiz. Kamçımız var burada, silimiz var, yalancı ayağımız, mikrovillus ve mezozom dediğimiz yapı hücre zarının farklılaşmasıyla oluşan yapılarımız.
Hı hı.
İlki kamçı. Aslında günlük hayatta bunu biliyoruz. Yani özellikle böyle bilim teknik dergisi falan karıştırıyorsanız bakterilerin bazen mikroskopik görüntüleri paylaşılır orada. Onun böyle dışarıya doğru bir çıkıntısı vardır. Onu hareket ettiren yapı odur.
Hı.
Veya Öglena'da mesela şu şekilde bir yapı var. Veya spermi düşünün mesela, bu şekilde bir yapı var. Nedir bahsettiğimiz şey? İşte kamçıdır. İnce, uzun, bir veya iki tane vücuttan dışarıya doğru uzanan çıkıntıya biz kamçı diyoruz.
Bu normal bildiğimiz aslında hücre zarının bir uzantısı. O tarafa doğru atık gibi uzatıyor onu.
Aynen öyle. Evet, uzatıyor. Ve bahsettiğimiz örneklere baktığımızda ne işe yaradı hocam?
Hareket.
Hareketi sağladı. Bu kadar basit. Sil. Kamçıya göre daha kısa, daha çok sayıda uzantılar.
Terlik hayvandaki gibi.
Aynen öyle. Terliksi hayvanı düşünebilirsiniz burada. Yine tarağın işte dişlerini düşünebilirsiniz. Tarağın dışarı doğru çıkıntılarını düşünebilirsiniz. Bu şekilde yapılar. Şimdi canlı bunu niye kullanıyordur?
Sucul bir canlıdan bahsediyoruz. Su içerisinde yaşayan bir canlıdan bahsediyoruz.
Emilim için mi ya da suyun üzerinde kalmak için mi?
Hareket yine.
Hareket gene.
Bunları yani harekette ya bir yüzeye yapışacak, oradan beslenecek mesela, ya bir yerden bir yere doğru ilerlemek isteyecek.
Hı hı.
Kısacası sil bizim için hareketi sağlamış olacak.
Yani bunun farklı bir formasyonu o zaman. Yani o da hareket, bu da hareket.
Evet, burada tanım şu: ince uzun bir veya iki tane.
Hı hı.
Buradaki tanım kısa, daha çok sayıda uzantılar.
Amaç aynı ama ikisi de hareket için.
Amaç aynı, evet. Yalancı ayak. Gerçek ayak değil. Yalancı bir ayak. Hücre zarının genellikle dışarıya doğru oluşturduğu yapı olacak ve oluşup kaybolabilme özelliğine sahip. O yüzden yalancı ayak diyoruz. Mesela kamçı ve sil de şöyle. Spermin işte ölmediyse eğer kamçısı her zaman var. Paramesyum da gelişmişse, olgunlaşmışsa sili her zaman var. Yalancı ayak denilmesinin sebebi işte ayak oluştu her zaman var değil. Yalancı oluşuyor, görevi bitti, kayboluyor. Yani şöyle akışkan bir yapıdan bahsediyoruz. Mesela bu benim amipim olsun hocam. Popüler örneğimiz yalancı ayağı amip.
Hı hı.
Amip şuradaki bir besine uzanmak istiyor ya.
Hı
Buraya doğru böyle bir akışkanlık meydana getiriyor. Yönelim yapıyor.
hı.
Sanki böyle jöleyi bir şeyin üzerinde ısıtıyorsunuz da o böyle kayganlaşıyormuş gibi hayal edin.
Hı hı.
İşine gelen noktaya doğru ilerlemiş oluyor. Eğer gerekiyorsa işte besini hücrenin içerisine doğru çekmeye çalışıyor. O yüzden ismine yalancı ayak diyoruz. O zaman hem hareket sağlıyor hem de beslenmede görev alıyor.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle akyuvar dediğimiz bizim bağışıklık sistemimizde temel görev üstlenen hücrelerimiz bu sayede fagositoz yapıyor.
Hı hı.
Fagositoz var olan bir hücre, burada bir bakteri var diyelim. İçeriye doğru şöyle bir çöküntü meydana getiriyor. Burayı bakteriye alıp kenarı kapatıp bakteriyi içeride yok etmiş oluyor.
Hocam bu şeye benzettim bunu. Slime vardı olur ya böyle hareket ettirirler, çocuklar oynatırlar.
Evet.
Onun gibi bir yapısı var o zaman yabancı ayağın.
Aynen öyle. Hareketli bir yapısı var. Mikrovillus. Mikro, küçük, villuslar. Hücre zarının dışarıya doğru oluşturduğu kısa ve çok sayıda uzantı.
Hı hı.
Tanım kime benziyor biraz? Aslında sile benziyor.
Kamçıya.
Evet, sile benziyor.
Sile de benziyor.
Nerede var mikrovillus? Bizim bağırsaklarımızda var. Bağırsakların iç kısımlarında olabildiğince çok sayıda mikrovilluslarımız var. Burada sizin dediğiniz görev aslında aklımıza gelmesi gerekiyor.
Beslenme.
Evet, olabildiğince yüzey alanı artırılmış ve minimal düzeyde, minimal zamanda maksimum emilim gerçekleştirmiş oluyoruz biz mikrovilluslar sayesinde.
Emilim. Hı hı. Bağırsağımızın bir yere gitme gibi bir niyeti yok sonra.
Evet. Şimdi bu bahsettiğimiz yapıları ileride zaten işte paramesyumu anlatırken, öglenayı anlatırken bir daha duyacağız. Yalancı ayağı, fagositozda bir daha duyacağız. Mikrovillusu ta sindirim sisteminde bir daha duyacağız. Bir kez daha, bir kez daha bazı şeyleri duymuş olacağız. Aynı şekilde mezozomu da duyacağız. Mezozom nedir? Bakterilerde tek bir canlı grubu söylüyoruz. Hücre zarının oluşturduğu zar kıvrımlarıdır ve oksijenli solunum burada gerçekleşir. Bizde oksijenli solunum nerede gerçekleşiyor? Hücre içerisinde enerji santralimiz olan mitokondride.
Mitokondri.
Çift zarlı bir organel. Bu canlı bakteri, yani prokaryot.
Hı hı.
Yani çift zarlı organeli yok.
Sensin. Yok.
Haliyle oksijenli solunum yapmak isteyecek. ETS enzimlerini bir yere kondurmak isteyecek. İşte neresi orası?
Hı.
Mezozom. Ama mezozom organel değil. Buna dikkat etmemiz lazım. Yani bir mitokondrinin %100 karşılığı değil. Sadece olay olarak, görev olarak aynı şeyi yapıyorlar diyebiliriz. Hücre zarından oluşan yapılarımız bu şekilde.
Hücre zarımız var ama bazı canlılarda bir de hücre çeperi yani hücre duvarımız var. Nedir hücre duvarı dediğimiz şey? Hücre zarının dış kısmını örten yapı. Hücreye mekanik destek sağlayacak ve hücre duvarı bitkilerde, mantarlarda, bakterilerde ve bazı arkelerde bulunmuş olacak. Popüler olanları bilmek zorundayız. Bitkilerin hücre duvarının yapısına katılan molekülümüz selüloz. Bir karbonhidrat bu, polisakkarit.
Hı hı.
Mantarlarda hücre yapısına katılan, hücre duvarı yapısına katılan elemanımız kitin.
Kitin.
Bu da bir polisakkarit, bir karbonhidrat ve hatta diyoruz ki azotlu tek polisakkarittir.
Hı hı.
Bakterilerde ise peptidoglikan dediğimiz özel bir tabaka yer almış olacak. Bitkilerde bu selülozun dışında bazı maddeler de var. Mesela lignin ve süberin dediğimiz maddeler var. İşte kabuk oluşması, bitkinin hücre çeperinin kalınlaşması tamamen bunlar sayesinde gerçekleşiyor. Hatta şöyle ayvanın içerisinde dişimize böyle çıt çıt gelen taş hücreleri vardır ya, veya çilekte veya işte incir gibi besinlerin içerisinde, orada da biriken selülozun dışındaki maddelerdir.
Hı hı. Hı.
Aslında o maddeler sayesinde meyvenin dayanıklılığı artar.
Hı.
Çünkü içeride ona mekanik bir destek sağlamış olur.
Destek sağlıyor.
Hücre çeperinin özelliklerinden bahsedeceğiz ve hücre çeperi ile hücre duvarının genel özellikleri kıyaslama sorusu olarak karşımıza gelecek. Özellikle bitkilerdeki hücre duvarının yani selülozun yapısına baktığımızda cansız bir tabaka.
Hı hı.
Cansız olduğu için seçici geçirgen olabilme lüksüne sahip mi?
Yok.
Hayır. O zaman tam geçirgen bir özelliğe sahip.
Hı hı.
Yani ne gelirse geçiriyor. Herhangi bir şeye dur ben seni alamam diyebilme yetkisine sahip değil.
Hı hı.
Hücreye dayanıklılık sağlayacak ve mekanik destek sağlayacak hücre duvarımız. Bununla birlikte otçul memelilerin sindirim sisteminde selülozu sindirici enzimi üreten bazı bakteriler var. Biz karbonhidratları anlatırken diyeceğiz ki biz asla selülozu sindirmiyoruz. Asla sindirmiyoruz. Hatta dedik yani. Selülozu sindirmiyoruz. Peki biz sindirmiyorsak otçul hayvanlar ne yapacaklar? Onlar da bağırsaklarında yaşayan özel bazı faydalı bakteriler tarafından selülaz enzimi sentezlenmiş ve sindirilmiş olacak. Yani onlar da karşılıklı aralarında bir fayda ilişkisi söz konusu olacak. Hayvan hücrelerinde sindirilmediğini zaten söyledik ve dikkat edeceğimiz husus zamanla kalınlığı hücre çeperinin artabiliyor. Hücre zarında böyle bir durum söz konusu değildi. Çıkmış popüler sorularımız var ve yine şekil soruları dediğimiz gibi çok önemli çıkacaktır karşımıza arkadaşlar. Aşağıda akıcı mozaik zar modelinin kesiti şematize edilmiştir. Biz şekli görebiliyoruz ama inşallah siz de bizim kadar görebiliyorsunuzdur şu anda.
Hı hı.
Veya yılını yazıp sorunun aynısını bir kez daha çözmeyi deneyebilirsiniz. Burada X, Y, Z şeklinde hücre zarı üzerindeki bazı elemanlar bize ok çıkartılarak gösterilmiş.
Buna göre şekildeki X, Y, Z ile gösterilen maddelerle ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Bu tarz sorularda önce bu yapıları isimlendirmek gerekiyor aslında.
Hı hı.
Mesela X, boncuk tanesi gibi yapılara biz karbonhidrat demiştik.
Karbonhidrat artı protein.
Evet ve karbonhidrat burada kime tutunmuş?
Proteini.
Proteine. Yani glikoprotein oluşmuş. X hücreye özgürlük kazandırır.
Doğru.
Kesinlikle doğru. Z'ye bakalım. Z bizim için nedir? Proteindir ve glikolipid tabakasını, daha doğrusu fosfolipid tabakasını boydan boya kat etmiş.
Protein. Hı hı.
Z madde geçişlerinde işlev görebilir.
Doğru.
Y'ye bakalım. Y bizim için burada ne? Yağı ifade ediyor. Suda çözünen moleküller Y'nin kuyruk kısmından.
Kuyruk kısmı olmaz. Suyu sevmiyor.
Çok güzel. Baş kısmından olması gerekiyordu.
Hı hı.
Kolay geçer diyor. O zaman 3'ü eledim. Cevabım 1 ve 2 oldu. Bir sonraki soruya bakalım. Demiş ki aşağıdakilerden hangisi insanda hücre zarında yer alan protein moleküllerinin işlevlerinden biri değildir? Dışarıda bulunanlar reseptör görevi, içeride bulunanlar kanal görevi üstleniyordu.
Hı hı. Hı hı.
Hücre için özgül olan hormonlara cevap verme.
Cümleyi bir daha okuyacağım hocam. Aşağıdakilerden hangisi insanda hücre zarında yer alan protein moleküllerinden işlevlerinden biri değil?
Proteinlerin
Hücre içi özgül hormonlara cevap verme. Doğru.
doğru.
Özgürlük sağlıyordu zaten.
ATP sentezleme
ATP sentezleme o mitokondri ile alakalı değil mi?
bir dursun.
Şey.
Hücre içine alınacak maddeleri seçer.
Doğru.
Diğer hücrelerle ilişki kurar.
Bu bahsettiğiniz özgürlük neticesinde diğer hücreleri tanıma ilişkiyi kurmayı sağlıyor demiştiniz.
Komşu hücreleri tanıma aynı mantık.
Aynı mantık zaten.
ATP sentezleyen mitokondriydi. Ha proteinden biz enerji elde eder miyiz? Evet ama dikkat edin.
ATP.
Hücre zarında yer alan protein diyor.
Doğru.
Yapıya katılmış bir proteinden bahsediyor.
Doğru.
Sen yapıya katılmış bir proteini oradan alırsan yapı bozulur, yapı çöker.
Orada ATP sentezleyemezsin.
Evet. Evet. Yakın tarihte yine gelmiş bir sınav sorumuz var. Demiş ki hücre zarının özelliklerinden hangileri özgüllüğünü sağlar? Elektrik yüklü olması. Şimdi bu bir hücre zarı özelliği ama özgürlüğü doğrudan sağlayan bir şey mi?
Hayır.
Hayır. Zar lipidlerinin iki tabakalı dizilmesi.
Hayır. Yani doğru, iki tabakalı diziliyor ama özgürlüğü sağlayan oradaki protein, karbonhidrat ya da yağ karbonhidrat ilişkileriydi sanırım.
Kesinlikle. Zar lipidlerinin hareket halinde olması, hareketli yapıya sahip olması özgürlük mü?
Bu da özgürlükle alakalı bir şey değil.
Değil. Yüzey proteinlerine karbonhidratların eklenmesi, yani glikolipid, glikoprotein gibi yapıların oluşması özgürlük sağlayacaktır dedik.
Doğru. Diyoruz ve burada tamamlıyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim hocam.
Her gün yeni şeyler öğreniyoruz ama bitmeyecek.
Evet.
Sınava kadar öğreneceğiz. Tekrarlarınızı yapmayı unutmayın lütfen. Doğru, zevkli, eğlenceli konular fakat zaman içerisinde insan fark etmeden unutabiliyor bunları.
Evet. Bol soru, bol konu tekrarı.
Evet, bu bizim için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.